Laik eğitim çöküyor mu? Öğrenciler neden iltica ediyor? Eğitimdeki krizin önüne nasıl geçilecek? Bu sorulara yanıt arıyoruz değerli izleyiciler. Eğitim Sen Genel Yükseköğretim ve Eğitim Sekreteri Sinan Muşlu'ya soracağız. Sorularımıza kendisinden yanıt isteyeceğiz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Az önce bir haber ekranlarımıza taşıdık. Siz de izlemiş olmalısınız. Okullara imam görevlendiriliyor. ÇEDES projesi kapsamında zaten takip ediyorsunuz süreci. Şimdi bilimsel, laik, demokratik, eşit eğitimden uzak e, imzalanan bu ÇEDES protokolünde dinci, gerici, e, cinsiyetçi eğitime karşı velilerden ve elbette eğitimcilerden tepkiler gelmeye devam ediyor. Ama biz tam olarak neyle karşı karşıyayız? E, ne amaçlanıyor bu projeyle? Size sormak isterim.
Ee, öncelikle şunu belirtmek gerekir. Ee, bu yeni bir durum değil. Ee, mevcut e, iktidarın e, yirmi bir yıldır e, uygulamaya çalıştığı bir durum. E, ve her yıl e, sürekli yenilenen e, projelerle karşı karşıyayız, protokollerle karşı karşıyayız. Geçmişten bu yana eğitim sen, bilimsel ve laik eğitime aykırı protokol ve proje gibi uygulamaların durdurulması için yoğun bir mücadele yürüttü. Hem hukuk alanında hem de eğitim emekçilerinin alanlarda, velilerimizin alanlarda tepkilerini ortaya koymaları için çaba gösterdi. Ancak e, hukuksal kazanımlarımız adeta mevcut iktidarın bir deneyimine dönüştü ve oradaki bazı açıkları çok küçük küçük düzeltmeler yaparak e, yeniden yeniden bu protokolleri ve bu pro, e, projeleri hayata geçirmeye çalıştı. Peki bu protokolleri kimlerle yapıyor e, iktidar ve Milli Eğitim Bakanlığı? Genellikle Diyanet İşleri Başkanlığı, e, yine İlim Yayma Cemiyeti, TÜGVA gibi e, dini referansı e, ağırlıklı olan vakıflarla, derneklerle bu protokolleri yaygınca, e, bazen bakanlık düzeyinde protokollerle, bazen de illerde İl Milli Eğitim Müdürlükleriyle müftülükler arası protokollerle e, neredeyse onlarca, yüzlerce e, protokol hayata geçirilmeye çalışılıyor. Tabii bu protokollerin ortak bir yönü var. O da e, milli eğitim alanını tamamen dini referanslar eşliğinde örgütlemeye çalışmak, e, eğitim felsefesini bilim yerine dogmalarla, bilim yerine dini e, bir felsefe, felsefik bakış açısıyla e, geliştirmeye çalışmak. Şimdi temel hedef bu olunca e, maalesef ülkemizde e, okullarımızın neredeyse tamamı e, İmam Hatip'e dönüştürülmüş durumda. Yani ismi İmam Hatip olmayan okullarımızın bile bu protokoller eliyle e, Uygulamada yüzde doksan sekiz oranında neredeyse İmam Hatip'teki uygulamalarla birebir örtüştüğünü görüyoruz. Hem seçmeli dersler, zorunlu seçmeli dersler eliyle e, dini ağırlıklı derslerin e, okul yönetimlerince e, teşvik edilerek veya bizzat kendileri tarafından tespit edilerek seçtirilmesi, yine bu protokollerin e, Diyanet İşleri Başkanlığı ve illerde bağlı müftülükler eliyle e, birçok farklı projenin e, hayata geçirilmesi noktasında okullarımız adeta e, Diyanet İşleri personelinin, müftülük personellerinin e, bir güzergahına dönüşmüş durumda.
Peki buradaki hedef ne?
Şimdi bu,
Nüfusun dokusu mu değiştirilmek isteniyor? Burada ne amaçlanıyor tam olarak?
yani tabii her iktidar sonuçta e, belli bir ideolojik e, hedef doğrultusunda hareket edebiliyor. E, mevcut iktidarın da ideolojik yapısı ortada. Daha çok muhafazakar ve dinsel bir felsefeyi e, esas alıyor ve aslında e, kendine göre de bir yeni nesil yaratmaya çalışıyor ki bunu da iktidar temsilcileri geçtiğimiz yıllarda, günümüzde de zaman zaman e, dillendirmekte. E, gelecek nesillerimizin e, daha çok e, bir dini felsefe etrafında e, yetiştirilmesi ve yaşam tarzının, e, hayata bakışın bu dini kurallar ve dini referanslar e, etrafında şekillenmesini e, sağlamaya dönük bir çaba bu. E, bunu yapmak demek aynı zamanda eğitim alanını bilimden, demokratik içeriğinden ve laik karakterinden uzaklaştırmak anlamına geliyor. Laikliği hiç kimse din karşıtlığı olarak algılamamalıdır ve hiç kimse din karşıtlığı olarak yansıtmamalıdır. Laiklik tam tersine insanlarımızın inançlarını özgürce yaşayabilmesi için en vazgeçilmez bir ilkedir. Çünkü laiklik her inanca eşit mesafede durup her inancın kendini özgürce ifade edebilmesinin en temel koşuludur. Ve bir sosyal laik devlet de tüm inançlara eşit mesafede bulunmalı. Herhangi bir inancı öncelleyerek veya herhangi bir inancı o devlet kurumlarının temel felsefik yaklaşımının bir parçası haline getirmeyen bir devlettir laik devlet. Ama e, görüyoruz ki e, özellikle son yirmi bir yıllık A K P iktidarı boyunca laiklik bir din düşmanlığı gibi yansıtıldı. Yine e, laik uygulamalara karşı tamamen özellikle milli eğitim alanında dini referanslar eşliğinde eğitim müfredatının içeriğini dinselleştirmeye çalışarak, ders kitaplarının içeriğini dini değerler, dini terminolojiyle işleyerek e, yoğun bir çaba içerisine girilmiş durumda. Şu anda Milli Eğitim Bakanlığı'nın sadece bu bakanlığı yöneten bir teşkilat olduğunu söylemek zordur. Mevcut haliyle milli eğitim alanını yönetenler daha çok Diyanet İşleri Başkanlığı, TÜGVA, İlim Yayma Cemiyeti gibi daha birçok sıralayabileceğimiz vakıf ve dernekler kendi oluşturdukları projeleri Milli Eğitim Bakanlığı'yla bir protokole kavuşturarak yine kendi personelini milli eğitim alanının içine dahil ederek e, neredeyse milli eğitim alanını yönetir pozisyonuna e, gelmişlerdir. Milli Eğitim e, Temel Kanunu bir hikayeye dönüşmüştür. E, yönetmelikler hikaye olmuştur. Müfredatlar adeta sadece yapılan bu protokol ve projelerin önünü gizleyen bir perdeye dönüşmüştür. Esasen e, hayata geçirilen e, Milli Eğitim Temel Kanunu'na bağlı yönetmelikler ve müfredat değil, e, bu protokollerin içeriğidir. ÇEDES dediğimiz proje de e, bu bağlamda en son e, önümüze gelmiş, gündemimize gelmiş bir projedir. Dediğimiz gibi bunun gibi yüzlerce proje vardır. E, isimler de, bu projelere konulan isimler de oldukça çekici isimlerdir. E, çevreme duyarlıyım, değerlerime sahip çıkıyorum gibi. Aslında ilk e, o isme bakmış baktığınızda e, sizde herhangi bir ön yargı veya sizde herhangi bir kaygı uyandırmayacak e, isimlerdir. Bu projelere konulan isimler. Fakat bu projelerin uygulama esaslarını ve içeriğini incelediğinizde e, ülkemizde bir meslek olarak bilinmeyen, herhangi bir fakültesi olmayan manevi danışmanlık adı altında yeni bir e, alanın yaratılmaya çalışıldığını görüyoruz. Manevi danışman adı altında Diyanet İşleri personeli.
Neden psikologlar değil örneğin? E, psikolog neden atanmıyor?
Evet, yani
Bu protokol iptal edilir mi? E, süremizde idareli kullanmak adına eğitime dair konuşulacak çok konu var çünkü.
evet.
E, iptali söz konusu mu onu sorayım. E, sonrasında e, diğer konularla da devam edelim.
Yani eğitim sen olarak biz buna dava açtık. Bu protokolün iptali için bir dava açtık.
Hı hı.
Hukuksal süreci takip ediyoruz işin doğrusu ama yani Türkiye'de de yargının ne kadar bağımsız olduğuna dair tartışmalar kamuoyunun gözleri önündedir. E, fakat biz yine de e, umudu kesmek istemiyoruz. E, bu noktada hukuksal mücadelemizi devam ettireceğiz. dokuz Haziran'da e, veli dernekleriyle ve birçok inanç e, örgütlenmesiyle, Alevi dernekleriyle ortak bir basın toplantısı düzenleyerek ÇEDES projesinin durdurulmasını kamuoyu önünde bir kez daha talep etmiştik. Ve yine bir gün sonrasında on Haziran'da da tüm Türkiye'de İstanbul'undan, İzmir'inden Ankara'sına, Eskişehir'ine, Adana'sına, Mersin'e kadar tüm illerde ÇEDES pro- projesinin durdurulmasını talep eden alan eylemliliklerini yine velilerimizle ve farklı inançtan insanlarla birlikte talep ettik. Şu anda İzmir'de yoğunca uygulanan bir pro- protokol bu. sekiz yüz kırk iki e, Diyanet görevlisi, e, din hizmetleri uzmanı diye, yani ne içeriği tam bilemediğimiz din hizmetleri uzmanı diye görevlendirilmiş, vaiz diye görevlendirilmiş, imam.
Hı hı. Neden özellikle İzmir?
Yani İzmir'in e, laik, laiklik savunusunda öne çıkmış bir il olmasının e, yoğun bir şekilde bu projenin hayata geçirildiği bir il olarak seçilmesinde önemli bir payı olabileceğini düşünüyoruz. Burada e, alıştırılması tüm Türkiye'de de çok yaygınca hayata geçirilmesi anlamına geliyor. Çünkü bu sadece il düzeyinde yapılmış bir protokol değil, bakanlık düzeyinde e, yapılmış e, bir protokol ve e, bu hızla gerekli tavırlar, gerekli tutumlar sergilenmezse, hukuksal kazanımlar sağlanmaz ise, e, hukuk alanında bir başarı gösteremez isek, bu hızla Türkiye'nin diğer bütün illerine yayılmaya başlayacak.
Yayılacak da. Evet.
Bu noktada bu konuyu geçmeden önce velilerimize de bir çağrı yapmak isterim. Bu protokol kesinlikle veli iznine bağlıdır. Yani bu protokole e, öğrenci seçimi yapılırken velilerin izninin alınması gerekmektedir. Velilerimiz bu protokol kapsamında çocuklarının çeşitli kamp alanlarında, Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı tesislerde veya farklı farklı e, kurumlarda, alanlarda bu proje kapsamında yapılacak olan çalışmalarla çocuklarının işte manevi danışman adı altında imamlarla, vaizlerle, din görevlileriyle sürekli aynı ortamda bulunmasını istemiyorlarsa ve bu ÇEDES protokolüne çocuğunun dahil olmasını istemiyorsa mutlaka bir dilekçe vermelidir.
Hı hı, hı. Burada.
Bu pro, e, e, çocuğunun bu protokol kapsamındaki çalışmalara dahil edilmesini istemediğini ve bir nokta daha önemli, kişisel bilgilerinin e, başka kurumlarla paylaşılmamasını mutlaka bir dilekçeyle talep etmelidir. Çünkü bu protokolde kişisel bilgilerin farklı kurum kuruluşlarla paylaşılmasına dair maddeler de var. E, velilerimizi bu konuda duyarlı olmaya ve gerekli tutumlarını, tavırlarını
Aslında orayı bir aydınlatalım. O kişisel verilerin paylaşılmasına dair madde tam olarak ne demek oluyor? Nasıl, e, nerelerle paylaşılacak bu protokole dahil olan öğrencilerin?
ya, tabii <clears throat> yani akla gelen bu çalışma kapsamında kişisel verilerin aslında depolandığıdır. Bu farklı protokoller kapsamında farklı ortak protokollere dahil olmuş vakıflarla, derneklerle de paylaşılabileceğine dair bir emare vardır. Ha şu var tabii, bu protokolde kişisel verilerin kullanımı konusunda mutlaka velilerden onay alınmalıdır gibi bir e, şey var, madde var. E, tabii bu noktada da e,
Yönetmenim de beni uyarıyor.
talep edilmesi halinde protokolden okuyayım.
Reklama üç dakikamız var. Bir cümle alayım bu konuyla ilgili. Sonrasında diğer sorumu da yöneltmek isterim.
Evet, talep edilmesi halinde kişisel verilerin bu proje kapsamında yer alan okulların bilgilerinin Din Hizmetleri Genel Müdürlüğü ile işte başka başka farklı kurumlar da saymış, bunlarla paylaşılması gibi e, maddeleri de var bu protokolün içerisinde.
Paylaşılması. Peki, önüne geçmek velilerin elinde bir dilekçeyle, eğer çocuğunuzun e, bu protokole katılmasını istemiyorsanız dilekçe verebilirsiniz dedi Sayın Muşlu. Bu son derece önemli okullara.
Okullara, evet, çocuğunun okullarına dilekçelerini versinler.
Evet ve aynı zamanda da kişisel verilerin paylaşılmasını da istemiyorsanız bunu da göz önünde bulundurun diyor. Çağrı son derece önemli, velilere yapılıyor bu çağrı. Ee, önünü alabilirsiniz bu durumun değerli izleyiciler, en azından şimdilik bireysel olarak.
Evet.
Şimdi e, tarikat medresesindeki şüpheli ölüm e, de, mün ardından denetim çağrıları yapılırken, öğretmenler işsizken, atama bekliyorken okullara imam atanıyor dedik ve süreçte neler olabileceğini Muşlu'ya sorduk.
Evet.
Sayın Muşlu yanıtladı. Şimdi A K P iktidarının politikaları sebebiyle gençler e, umutsuzlar, mutsuzlar, bu ülkeden gitmek istiyorlar ve iltica ediyorlar. E, Bu aslında ülkenin en büyük beka problemi değil midir gençlerin iltica etmesi? Bundan daha büyük beka problemi ne olabilir? Tüm soruları derlemek istiyorum çünkü iki üç dakikam var şu anda. Birinci sorum bu. İkincisi de bir ekonomik kriz var ve gençlere okullarını unutturdu. Hem e, iş kaygısı güdüyorlar, e, okul bittikten sonra ne yapacağım diye. Veliler ekonomik kriz nedeniyle eğer şehir dışında çocuğum okursa onu nasıl okuturum diye düşünüyor. Bir de öğrenciler okulları terk ediyorlar. Neden? Ailelerine ekonomik olarak katkı sağlayabilmek için. Tüm bu e, soruları derlediğimiz zaman e, eğitimdeki bu krizi çözmenin yolu nereden geçiyor? Sorayım size. İki dakikamız var.
Evet, iki dakika içerisinde elden geldiğince çok temel noktalara vurgu yaparak e, aktarmaya çalışayım.
Lütfen. Evet.
Yani bu bu yönelimin önüne geçebilmek için en önce hem eğitim emekçilerinin doğru yerlerde örgütlenmesi, hem velilerimizin, işte haberinizde de vardır, Velider, Övder gibi veli derneklerinde örgütlenmesi, üniversite gençliğinin kendi hakları çerçevesinde örgütlenmesinin önünün açılması gerekiyor. Bunun için bir mücadele gerekiyor. Çünkü örgütlenme Özgürlüğü önünde de çok ciddi anlamda bir baskı ve kısıtlama söz konusu. Gençlerimiz ilkokuldan, ortaokuldan liseye vermiş olduğu emek, çaba ve yine üniversite sınavlarına hazırlanırken göstermiş olduğu çaba, daha sonra üniversitede çok çeşitli zorluklarla yurtta yer bulamazken, kiraları yüksek evlerde dört beş altı arkadaşıyla ortak kalmak zorunda kalırken, bir yandan okuyup bir yandan çalışırken bu zorluklar içerisinde dört yıl, beş yıl fakültesine göre neyse artık o fakültesini bitirip mesleğe atılma gibi bir çaba içerisine girdiğinde de bu kez A K P iktidarının mülakat adı altında torpilli, torpile göre eleme sistemiyle karşılaşıyor. Sınavda doksan doksan beş alan e, bu başarılı öğrencilerimiz mülakatlarda elli elli beş gibi düşük puanlar verilerek e, eleniyor ve yandaşlara yer açılıyor. Şimdi böyle bir gencin bu ülkeye olan umudunun kırılmasının önüne geçmemiz için e, Türkiye'de demokrasiyi güçlendirmek, Türkiye'de hukuku, yargıyı güçlendirmek, mülakat denilen torpil sisteminin önüne mutlaka geçmek ve bunu artık buna bir son verilmesini sağlayabilmek gerekiyor.
Peki.
Ee, öğrencilerimiz çok çeşitli programlar kapsamında son cümle Avrupa'ya gittiklerinde bu gelecek kaygısından kaynaklı gidip iltica edebiliyorlar.
Bir cümle alayım, uyarıyorlar beni. Evet. Evet.
Ülkelerine geri dönmüyorlar ve bu ülkemiz açısından bir büyük beyin göçüne yol açıyor. Bu ülkenin değerli değerleri, bu ülkenin aydınlık zihinleri maalesef ülkeyi terk etmek gibi bir arayış içerisine giriyorlar. Umarım e, bu konudaki hem bizlerin hem e, demokratik kamuoyunun, hem velilerimizin, hem öğrencilerimizin demokrasi mücadelesi biraz daha yol alabilir de e, hukuk alanı biraz daha e, güçlenebilir ve sonuçlar alabiliriz diye umut ediyoruz.
Peki. Çok teşekkür ederim aktardığınız bilgiler için, yayınımıza katıldınız, vakit ayırdınız bize, aydınlattınız e, bilgilerinizle, e, velilere önemli çağrılar yaptı Sinan Muşlu. Teşekkür ediyoruz. Şimdi noktalıyoruz, saat başında burada olacağız, ayrılmayın bizden.